Aleyküm arkadaşlar, biliyorsunuz iklim koşulları, iklim anlaşma. Aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle doğal doğal yemek yiyeceğim. Gelin arkadaşlar, kendi ektiklerimi yiyeceğim bugün sizlerle. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu annemin ektiği, bu benimki değil. Benimki hangisi anne? Bu mu? Bu. Arkadaşlar bu benim ektiğim semizotu. Arkadaşlar şimdi doğada kalma şartlarında, anne ne yapıyorsun anne, öyle yapma. <laughs> Şimdi o doğada kalma şartlarında bunu yiyeceğim arkadaşlar, görüyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunu da size neler yapılabilir göstereceğim arkadaşlar. Biraz koparıp size bunlarla çeşit çeşit yemekler hazırlayacağım. Şimdi kökü müydü bu?
Kökünü yemesen mi acaba?
<laughs> Neyse. Şifadır arkadaşlar. Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Topraktan böyle bir şey çıkıyor. Bu mucize. Subhanallah. Değil mi anne?
Öyle.
Evet arkadaşlar, şimdi semizotlarını topladım arkadaşlar. Yıkamadım. Yıkamaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Zaten tek elden geldi yani. Ben tohumu attım. Tohum büyüdü. Topraktan geldi yani. Biz de topraktan geldiğimize göre. Ne alakası var şimdi, tamam mı? Arkadaşlar şimdi bununla size müthiş bir yemek hazırlayacağım. Şimdi izleyin beni. Bunu masanın üzerine bırakıyorum. Masamız, Allah annem beni dövebilir. Bunları kirletmeyelim. Bekleyin biraz. Efendim anne? Arkadaşlar gördüğünüz üzere bunu buraya koyduk. Video. Evet arkadaşlar. Şimdi kasemize bunu koyduk. Sonra getirdik. Arkadaşlar evde yoğurt kalmamış maalesef. Onun için annem lebeniye yapmış. Lebeniyeyi bilenler bilir. Anne, lebeniyenin içinde ne vardı?
Burada.
Buğday. Buğdayla yoğurttan yapılır arkadaşlar.
Ne yapayım Emoş?
Şimdi yoğurt da doğal olduğu için annem yaptı arkadaşlar.
Hadi gel bir çay içelim.
Onun için doğal bir yemek olacak.
Alparslan şey benim yeğenim vardı burada.
Lebeniye de doğal zaten arkadaşlar.
Sonra Bilal Gil vardı çocuk.
Buğday. Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl olduğunu. Arkadaşlar görüyorsunuz böyle bir şey oldu. Şimdi üzerine biraz tuz ekleyeceğim.
Falan güzel mi Emoş?
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar tuzladık. Şimdi tadım aşaması.
İyi yapmışsın.
Anne kolesteroller tuz yemiyor mu?
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Arkadaşlar samimi söylüyorum. Tadı çok güzeldi.
Bir de biz şey yani çocuk burada mı oturuyordu?
Acayip zevk aldım bu yemekten. Herkese tavsiye ediyorum. O şeydi, neydi ismi ya?
Ya aslında evet uğramak lazım.
Bitkiden alın. Videonun başında söyledim, unuttum şimdi.
Üstünle mi yıkanıyorsun usta? Çıkarmayı unutmuşum.
Oluyor. Bir tabak daha bile yiyebilirim. Çok güzeldi. Videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Zaten
Ya Allah'ım ya Rabbim sen beslenme yani.
zamanım az.
Bak çocuk çıkmış şey maça.
Hadi Allah'a emanet arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Allah'ım ya Rabbim.
Görüşürüz. Bay bay.